Na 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 na.
Hal nostalji. Bu şarkılar unutulmaz.
Evet, biyoenerji çalışmasına başlıyoruz. Gelmek isteyenlere ücretsiz de yapacağım. Beğenin, takip yapın, kanalıma abone olun lütfen. Zehra ve Enerji. Çok mutlu an, keyifli zamanlar geçireceğiz. Amacım herkese faydalı olmak, bilgilerimi aktarmak. Mutlu olacağınızı, keyifli anlar, vakitler geçireceğinize inanıyorum. Beni desteklerseniz, benimle olursanız çok mutlu olursunuz. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kal.
Seninle bir ömür hayali kurdum. Bir sana bu kadar çok değil. Yanımda huzurlu mutluyum artık. Bir sana tutku sana deli. Seninle bir ömür hayali kurdum. Bir